Ki bu blokajı kırana kadar. Cenab-ı Hak hiçbirimizi etraftaki hiçbir ilginin mutlak surette mahkumu etmemiştir. Ne malın, ne mülkün, ne aşkın, ne sevdanın, ne dostun, ne arkadaşın, ne arabanın, bineğin, ne kariyerin. Hepsini aşabilecek bir biçimde bize hem akleden bir potansiyel verdi, hem de bunlara dair deneyimler verdi. Bize rağmen deneyimler verdi. Allah Azze ve Celle gençlik çağında böylesi meftun olduğu ve asla ondan daha iyisi yok sandığı, kör kütük aşık olduğundan sonra ona başka diyelim bir aşk ile karşı karşıya getirdi ki bu deneyimi yaşasın. Böylesine ya bundan önceki aşık olduğun için de böyle düşünüyordun. Ne oldu şimdi bu yeni bulduğun, aradan beş sene sonra, on sene sonra karşılaştığın, hani çocukluk aşkı var bunun, gençlik aşkı var bunun, ne bileyim. Şimdi o mu bu mu dediğinde ya onu bunun yanında bir şey değilmiş, bu bambaşka kardeşim dedirtiyorsa o zaman kişi bunu tecrübe de ediyor demektir. Hiçbir zaman eşsiz ve benzersiz güzellerle karşılaşmıyoruz. Hep eş ve benzerleri olan güzellerle karşılaşıyoruz. Eğer akleden yanımızla biz kendimize eşsiz ve benzersiz olanı layık görüyorsak, o zaman aşk düşüncesi ve felsefesi bizi yine ona götürüyor demektir. O eşsiz ve benzersiz güzel. Leyse kemislihi şey. Benim bir benzerim yok. Eşsiz ve benzersiz olan benim diyen.